Ben Hakan Özkan, İngiltere'den ev alım satış sorumlusuyum.
Ben Freehold ile Leasehold arasındaki farkları merak ediyorum.
Çok harika bir soru. Çok teşekkür ederim. Ülkemizde özellikle Türkiye'de çok alışkın olmadığımız bir sistemdir bu sistem. Freehold ve leasehold konuları. İngiltere nasıl daha önce 1. Charles dönemini anlatırken Lordlar Kamarası, Avam Takımı ve Kraliyet'in olduğu bir sistemden oluşan bir üçgende çok büyük bir denge ve çok büyük bir ahenk ile işleyen bir hukuk sisteminin ve bu denge ile hatasız bir şekilde dönen bir çarkın olduğu sistemden bahsederken burada görmemiz gereken konulardan biri İngiltere kendine has, kendi orijinal burjuvalarına yani lordlarına olabildiğince sahip çıkan bir ülkedir. İngiltere'de lordlar toprak satmaz genel olarak. İnşaat şirketleri lordların veya toprak sahiplerine landlord denir. Landlordların arazilerin üzerine kiralama sureti ile projeler yaparlar. Örnek büyük bir rezidansımız var. Bu rezidans herhangi bir lorda ait olabilir. Bu lord o inşaat şirketine ve inşaat şirketinin yapmış olduğu projenin içerisinde yatırımcıların talep göstererek satın almış oldukları ünitelere belirli bir süreyle kiraladıkları toprağı üzerine yapılan ünitelere leasehold denir. Yani şöyle düşünün, siz İngiltere'de bir daire satın alacaksınız, bir apartmanda bir daire satın alacaksınız. Aslında bu satın aldığınız dairenin toprağı o size belirli bir süreliğine kiralanmıştır. Orada evinizin olması amacıyla. Burada benim en çok maruz kaldığım konulardan bir tanesi benim Türk yatırımcılarımdan ve Türkiye'deki olan birebir İstanbul ofisimizde birebir görüştüğümüz yatırımcılardan Hakan Beyciğim işte biz falanca noktada bir daire gördük. Bu sizin bahsettiğiniz rakamlar gibi değil, çok ucuz. Niye bu kadar arada farklar var deniliyor. Burada internet sitelerinde lease süreleri, dairelerin lease süreleri ne kadar aşağı düşerse eğer dairelerin değerleri azalır. Bizim şu anda anlaşmalı olduğumuz inşaat şirketlerinden sattığımız dairelerin tamamı 999 yıllığına yani 1000 yıllığına lease edilmiş dairelerdir. Yani yatırımcı siz İngiltere'de bir gayrimenkul yatırım yaparsanız yapmış olduğunuz daire veya ünite ise eğer bir projenin içerisinde bir ünite ise eğer bu leasehold tapudur. Bu leasehold tapu da süresi çok önemlidir. Bu süre 999 yıl, 1000 yıllık bir süredir. Siz 1000 yıl boyunca burayı kullanım hakkına, o toprağın üzerindeki evinizi kullanım hakkınız vardır anlamına gelmektedir.
Lease süresi bittikten sonra ne oluyor sorusu genelde gündeme geliyor. Lease süresi bittikten sonra lease süreleri tekrar uzatılıyor, tekrar landlordlarla temaslar kuruluyor, tekrar resmi prosedürler işleme giriliyor ve tekrar bu işlemler gerçekleştirilebiliyor. Çok şey değil, zor konular değil ama genelde yatırımcıların lease süreleri az olan dairelere çok fazla yaklaşmamalarıdır. Benim kendi yaptığım işlemlerden tecrübe ettiğim konulardan bir tanesi mesela işte 50 yıl gibi lease'i kalan, 60 yıllık gibi lease'i kalan şeylere, leasehold tapulara kredilerin çıkma işi mesela en büyük etkenlerden biridir. Dolayısıyla bu daireleri satmak istediğimiz zaman hızlı bir şekilde satamayız veya üzerine kredi kullanmamız gerekiyor ise eğer bu kredi kullanmakta problem yaşayabiliriz. Dolayısıyla eğer bir internet sitesinde apartmanın içerisinde bir daire tespit ettik ve fiyatı ucuz olarak gözlemliyorsak burada bizim en önemli bakmamız gereken konulardan bir tanesi dairenin kapısı, penceresi nereye bakıyor, manzarasından ziyade bu dairenin yasal olan evrağının üzerinde lease süresinin kaç yıl olduğudur ve bu çok önemli bir konudur. Bizim anlaşma olduğumuz inşaat şirketleri bunları olabildiğince uzun tutmuşlar şu anda. 999 yıllığına olduğunu biz gördüğümüz için biz yatırımcılarımıza gönül rahatlığıyla yönlendirebildiğimiz, işlemlerini yapabildiğimiz dairelerdir. Freehold ise İngiltere'de en yaygın olan ev modellerinden bir tanesini örnek vermem gerekirse eğer Victoria evleri vardır. Bu ön bahçesi olan, işte iki katlı, hatta bir çatı katı olan, bir de arka bahçesi olan, bahçesinde garajı olan, toprağının da sizin olduğu, üzerindeki evin de sizin olduğu ve bizim Türkiye'den alışkın olduğumuz tapular, yani bu evin taşı da benim, toprağı da benim dediğim tapu tipi müstakil olan daire tipleridir. Bu ev tiplerine ise freehold tapu denir. Freehold ve leasehold tapular bunlardır. Bir de gene benim yatırımcılarımdan elde ettiğim tapu dairelerinden biri gene bu müstakil olup freehold tapu olabilir ama bu freehold tapuyu içerisindeki çeşitli sebeplerle bölebilirler. Yani alt katı ayırabilirler, alt katı üst kattan ayırabilirler. Ona sharehold tapu yapabilirler. Yatırımcılar birbirlerine kendi hakları şey olmasın diye, yani alttaki daireyi kullanan üstteki daireye herhangi bir hakkı geçmesin, üstteki daireyi kullanan alttaki daireyi kullanan herhangi bir hakkı geçmesin diye anlaşma yapılarak uzlaşılan bir tapudur. Mantıkta freehold tapudur ama bölünüp iki yatırımcıya satışı aşağı elverişli hale getirildiği için teknik olarak freehold tapu değil, share olan tapudur. Bu da mesela Yatırımcılarım tarafından çok sık bana gelen örneklerden biridir. Benim genelde eğer uzak yatırım yapılıyorsa, yani örnek veriyorum Türkiye'den Londra'ya, ne bileyim Yunanistan'dan Londra'ya veya işte Amerika'dan Londra'ya bir gayrimenkul yatırımı yapılıyorsa, İngiltere'de bunun isimlendirisi deniz aşırı yatırım deniliyor. Deniz aşırı bir yatırım yapıyor isek eğer, benim yatırımcımın en konforlu aslına bakarsanız kalabileceği alanlardan bir tanesi projelerden bir daire alması ve o projelerin içerisindeki lease sürelerinin olabildiğince en uzun olan parametre ise 1000 yıllık olan parametreler, 999 yıllık olan parametreler en sağlıklı olarak ve yatırımcıların en rahat ve en güvenli olarak yatırım yapabildiği ünitelerden bir tanesidir. Çünkü bizim en fazla problem yaşadığımız veyahut da yatırımcıyı en fazla strese sokan konulardan bir tanesi, okey, freehold bir işlem yapabiliyoruz. Ama freehold işlem yaptığımız zaman o ünitenin, yani o aldığımız müstakil evin bütün sorumluluğu bize ait oluyor. İngiltere'de sterlinin TL karşısındaki makasın açık olmasından dolayı ben kapının sadece bir kilidini bile değiştiriyor olsam eğer, dairenizde bir problem çıktığında 200 pound kapının kilidini alsam, 200 poundla işçiye para versem, Türkiye'deki yatırımcımdan 400 pound talep etsem, TL'ye çevirdiğimizde yatırımcımızı üzebilecek bir rakama dönebiliyor. Ama inşaat sonrası garantisi olan projelerdeki dairelerde zaten inşaat şirketleri muazzam projeler yapmaktalar. Bu yaptıkları projelerin hepsi inşaat sonrası garanti kapsamında olduğu için dairede herhangi bir teknik bir arıza bile olsa ilgili inşaat şirketine mail atıp şu an bu noktada böyle bir problemimiz var deyip inşaat şirketinin müdahalesiyle o problemimizi hızlı bir şekilde giderebildiğimizden dolayı bize en az problem çıkartan, en az masraf çıkartan konulardan biridir. Leasehold tapuların içerisinde yatırımcılarımızın bilmesi gereken konulardan bir tanesi de, önemli konulardan bir tanesi de nasıl o leasehold tapuyu yaptığımız aşamada aslında toprağın sahibi olan bir landlord varsa ve bu landlord'un beklentisi de o ünitelerden elde edeceği kira ise eğer, Türkiye'de bir yatırımcıların aidat olarak geçiyor. Aidatlarını kiracıları öderler. İngiltere'de aidatları yani servis fee'leri ve o servis fee'leri içerisinde binanın işleyişi ve landlord'a ödeyebilecekleri kira bedellerinin olduğu tutarlar servis fee olarak ödenen tutarlardır. Bu servis fee olarak olan tutarlar ise yatırımcılar ödemektedir. Bu da ortalama olarak sizler gibi yatırımcılara 12 aylık elde ettiğiniz kiradan bir kirayı dairenizin o lease'i için kullanacağınızı değerlendirebilirsiniz. Yani yatırımcılar Kendilerine ait kiralarından, kira gelirlerini hesap ederlerken 12 ay olarak hesap etmelerini değil 11 ay olarak hesap etmelerini, bir ayını da servis fee olarak landlord'a yönlendireceklerini biliyor olduklarında kendi bir yıllık finansal kaynaklarını hesap etmeleri daha pratik bir hale gelmektedir. Ama freehold'larda böyle bir problem yoktur ama freehold'larda oluşabilecek bütün masraflar ve oluşabilecek bütün sorunlar direkt yatırımcının kendi kontrolündedir ve bütün masraflar kendilerine aittir. Leasehold ve freehold arasındaki farklar bunlardır.
Teşekkür ediyorum bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben Hakan Özkan, İngiltere'den ev alım satış sorumlusuyum. Elimden geldiğince İngiltere'deki satışlarla ile elde ettiğim tecrübeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Lütfen bizleri izlemeye devam edin efendim.